Merhabalar, herkese iyi hafta sonları diliyorum. Geçen hafta ABD borsaları için gerçekten çok zor bir haftaydı. Piyasa kıpkırmızıydı. Trump'ın uygulamış olduğu ek gümrük vergileri adeta piyasanın içinden geçti. Tabii Çin'in de buna karşılık vermesi, %34 ile karşılık vermesi piyasadaki satışları oldukça derinleştirdi ve çok sert satışlar gördük. Amerikan borsası son bir haftada 10 trilyon dolar silmiş oldu. Tabii ki bundaki birçok ülkede, birçok ülkenin borsası da bundan oldukça fazla etkilenmiş oldu. Peki bu ek gümrük vergileri resesyona sebep olacak mı? Açıkçası şu anda birçok kurum bunun resesyona sebep olacağını söylemeye başladı. En son UBS'in haberinde eğer bunun 3-6 ay kadar süreyle bu gümrük vergilerinin uygulanacağını varsayarsak diyor, resesyona giriş yapacağından bahsediyor. Yani bunu biraz şarta bağlanıyor. Eğer bu ek gümrük vergileri devam ederse birçoğu Amerika'nın resesyona gireceğini söylüyor. Sadece Amerika'nın resesyona gireceğini değil, Avrupa'nın da bundan etkileneceğini, Çin'in de bundan oldukça fazla etkileneceğini söylüyor. Bana kalırsa Donald Trump uzun vadede Amerika'nın geleceğini etkileyecek çok olumlu gelişmeler olsa da tamamıyla buna odaklanacağını düşünmüyorum. Kısa vadeli kazanımlara daha fazla odaklanacaktır. Bunu Amerikan halkına göstermek isteyecektir. Bunun da reklamını yapmak isteyecektir tabii ki. O yüzden bunun daha çok pazarlık unsuru olarak kalacağını düşünüyorum. Tabii ne kadar bu gümrük vergileri kalacak hep beraber göreceğiz. Diğer ülkeler bundan karşılıklı olarak bunu kaldırmak isteyecekler mi? Hep beraber izleyeceğiz. Açıkçası ülkemiz için, Türkiye için buradaki gümrük vergileri baktığımız zaman ek gümrük vergileri bir avantaj. Çünkü Türkiye'ye uygulanan %10 ek gümrük vergisi var. Burada baktığımız zaman Türkiye bir Avrupa'ya göre, bir Çin'e göre daha avantajlı konumda. Bu Türkiye'nin faydasına olacaktır diye düşünüyorum. Peki bu düşüşler hala alım fırsatı mı yoksa beklemeli miyiz? Bunu konuşacağız ama buna geçmeden önce şunu belirtmem gerekiyor. Bu düşüşler aynı zamanda bizim portföyümüz için bir sınav. Yani yaklaşık 4-5 aydır YouTube videoları çekiyorum. Yaklaşık 2-3 aydır da portföyümü paylaşmaya başladım. Bu düşüşte, bu sert düşüşte biz nasıl etkilendik? Portföy yaptığımızda bu düşüşlerden nasıl etkileniyoruz? Yani bizim sistemimiz buna ne kadar dirençli ve portföyümüz bunu bir fırsat olarak görüyor mu? Ona da bakacağız. Ve bu bize bir yol gösterecektir diye düşünüyorum. Şimdi çok zaman kaybetmeden bu düşüşte portföyümüz ne duruma geldi? Bunu inceleyeceğiz. Portföyümüz bu hafta kıpkırmızı. Geçen haftaki satışlardan sonra yaklaşık olarak %8-8,5 civarında gerilemiş oldu eğer bakacak olursak buraya.
Nakitimizi Twitter'da alımları yaptık. Twitter'da paylaştım bunları daha doğrusu. Alımlarla beraber artık nakitimizde 35-40 bin dolar civarında bir nakit kalmıştı. Bu 11 bin dolara kadar düştü. Artık 11 bin dolarlık bir nakitimiz var ama ve bildiğiniz gibi bu kanalda takip edenler bilecektir. Daha önceki videolarımda da sistemimizin nasıl olduğunu anlatmaya çalıştım. Birçok videoda da hemen hemen her videoda söyledim bunu. Burada da bir daha yeni gelenler için bunu söylemiş olayım. Bir rakam belirledik. Bu rakam tabii ki benim yatırım yaptığım gerçek sermaye değildir. Tamamıyla daha kolay, daha bölünebilir bir rakam seçtim. Bunu 150 bin dolar olarak belirledik. 150 bin doların bir de 150 bin dolar dışında da 70 bin dolar da çok çok büyük düşüşlerde kullanmak üzere 70 bin doları da sürekli köşede tutuyoruz. Yani bunu oran orantı olarak düşünebilirsiniz. Burada kullandığım bütün oranlar aynı. Sadece sermayemizi 150 bin dolar olarak burada gösteriyorum. Bu sadece gerçek olmayan rakam bu. Şimdi baktığımız zaman burada 11 bin dolarlık bir nakitimiz kalmış oldu. Son cuma günü özellikle alımlarımızı yaptık ve şu anda eksi %8'deyiz. Şöyle düşünebilirsiniz. Biraz şöyle aşağı doğru da inelim, neler almışız. Son olarak Lulu'yu aldık. Birkenstocks burada görüyorsunuz, burada alımlar yaptık. Zaten sadece burada bir tanesi artıda görünüyor. Yaklaşık olarak eksi 18 bin dolar eksi yazmış görünüyor. Tabii niye eksi 18 bin tam değil de eksi 11 bin dolar zararımız görünüyor. Bunu da kar zarar kısmında daha önce yapmış olduğumuz karlardan çıkıyoruz. Burada da 7 bin dolara yakın bir kar olduğu için şu anda yaklaşık olarak eksi 11 bin dolar gibi bir zarar görünmüş oluyor. Tekrar gelecek olursak burada birçok hisse senedi biz bu videolara başladığımızdan beri aslında %40, %30, %40 civarında düştü. En basitinden Nvidia böyle oldu ve bunun gibi birçok hisse senedi %40'lara yakın biz bu videolara, bu portföyü başladığımızdan beri düşmüş oldu. Neden bizim %8 gibi bir zararımız var? Zaten sebebini de anlattım. Sizler de canlı olarak takip ediyorsunuz. Bu da aslında güzel bir sınav oluyor. Nasıl bir sınav? Tabii ki kimse portföyünün düşmesini istemez. Kimse bu zararları görmek istemez ama bu işin doğası, gerçeği bu. Düşüşler sadece alım fırsatı olarak karşımıza çıkıyor. Yani yükselişlerde evet trend Trend trader doğru bir şey. Yani trendde trade etmek doğru bir şey ama alıp bunu bir müddet tutacaksanız trendin yukarısından almak riskli olabiliyor. Yani bu zamanlar alım için daha uygun oluyor. Burada panik yapmamanız gereken yöntemi de burada hep anlatıyorum. Ben açıkçası buradaki ne kadar mesela burada bizim köşede tuttuğumuz 70 bin doları ancak bu portföy %20, 25 veya 30'lara geldiğinde artık yavaş yavaş ortaya çıkarabiliriz. Yani buradaki anlatmak istediğim şey şu. Son olarak hisse senetlerine bakalım. Bakıyoruz. Önce AMD'den başlayalım. AMD %22'lik bir zararda maliyetlerini hesap ettiğimiz zaman burada en az bir üçüncü alımı gerçekleştirmeyi planlıyordum ama burada nakitimiz 11 bin dolar kaldı mesela. Bunun için biraz daha bekleyeceğiz veya yapamayacağız. Intel'de 22, Intel'de önemli bir gelişme vardı. Burada bir joint venture anlaşması vardı. 22.42'den bir alım yaptım ancak hisse senedi yine aşağılara doğru devam etti. Burada tabii biliyorsunuz Intel'de farklı hareket ediyoruz. Daha önce 20'lerden alıp 28, 27, 28'lerde satmıştık. Ve tekrar buralardan alımlara başladık 22 dolarlardan. Bunu takip edeceğiz. Önemli gelişmeler var. Çok sert, o da %10-11 civarında Cuma günü düştü. Burada fena değil. Akamai Technologies burada baktığımız zaman %6'da sadece ekside. Tabii Intel'de %7 civarında ekside. Cadence Design burada %14 civarında. Nvidia'ya bakıyoruz. Nvidia %23 ekside. Burada da iki alım yapmışız. Bir alım için hala şansımız var ama bunu yapıp yapmayacağımıza sonra karar vereceğim. Çünkü dediğim gibi nakit 11 bin dolar kaldı. 11 bin doların bir iki veya 3 tane, yani 3 tane yaklaşık firmaya ekleme yapabilirim. Bunu değerlendirmek gerekecek. FedEx'te de satışlar derinleşti. %18'e yakın bir kayıp görünüyor. UPS'te de yaklaşık olarak %10'luk bir kayıp var. Pfizer oldukça düştü. %12'lik bir kaybımız var. Danaher firmasında %17, Enphase'de %18. Geldiğimiz zaman Halliburton firmasında %22. Halliburton'da da fırsatlar olduğunu düşünüyorum. Bunlara da ekleme yapmayı düşünüyorum. Tesla'ya baktığımız zaman yine onda da %12'lik bir, ne yapmıştık Tesla'da zaten daha önce bahsetmiştik. Tesla'da aslında çok öncelerden aldık. 315'lerden 300, aslında ben Tesla'yı oldukça uzun bir süre bekledim. 500 dolarlardan ta 315 dolarlara düştü. Oradan alıma başladım. Yine de erken aldığımı söylemiştim. 315 dolarlardan alımı yaptım ama daha sonra aşağılardan alımlar yapıp bu ortalamamızı 271 dolarlara kadar çektik. Buradaki o yüzden zararımız sadece %12. Under Armour'da çok sert düşüşler oldu. Burada %22 civarında bir ortalamamız var. 5.32 dolardan da tekrar alım yaptığımı burada paylaşmıştım.
American Airlines'ı da gerçekten uzun bir süre bekledim. 17-18 dolarlardan 10, 11-12 dolarlara kadar düştü. Oradan alımlara başladım. 11.20'de ilk alımımızı yaptık. Burada da yaklaşık olarak %8'lik bir zararımız var. Buradaki Lululemon, burada Lululemon Company'de de yaklaşık olarak %7 civarında bir kar var. Zaten bunu Cuma günü satın aldığımız için yukarı gitmiş oldu. Bunda çok kayda değer bir şey yok. Burada yeni firmamız, bunda henüz herhangi bir zarar ve karımız yok. Son diyeceklerim şimdilik bu kadar. Yani burada bu bizim için şu anda bir test, portföyümüz için. Yani bu bir aslında bir rehber oluyor bize. Nasıl rehber oluyor? Böyle sert düşüşlerde portföy nasıl etkilenir? Hisse senetleri çeşitliliği yaptığımızda, portföy yaptığımızda portföyümüz buradan tam olarak nasıl bir zarar görür? Bunu görüyoruz şu anda. Bu açıdan faydalı olduğunu düşünüyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi hafta sonları diliyorum tekrar. Hoşça kalın.